Arkadaşlar sizler için hazırladım olması gereken ve araca konan yağ olarak. Şimdi şu aracımızın içerisinden dişli grubundan çıkan şanzıman yağı. Demek istediğim 80 numara yağ konulmuş. Akan yağdan belli. Hatta şuradan daha doğrusu görebilirsiniz yağı. Bu olmayacak arkadaşlar. Maalesef yanlış bir tercih yapılmış burada. Eskisi zaten biraz önce göstermiştim. O yağ şu yağ arkadaşlar. İçerisinde yenisi var. Bu araç üzerinden çıkan. Normalde olması gereken petek. Rengi şu şekilde kırmızı. Görünüyor mu? Evet. Debriyaj hidroliğimiz ise arkadaşlar Febi marka konmuş. Yeşil. Yanlış yağ seçimi, direksiyona konulan orijinal yağdır bu. Olması gereken arkadaşlar DOT 4 bu şekilde. Sizler için de bunu hazırladım. Zaten tekrar yenileri içerisine dökeceğiz. Bunu da varile dökeceğiz. Eski olduğu için eski yağ arkadaşlar. Elimizden geldiğince bilgilendirmeye, kendi bilgilerimizi videoya, izleyenlere aktarmaya çalışıyoruz. Aracımız 1.6 XR motor aracımıza şanzıman yağının yanlış konulduğunu söylemiştik. Aracımızın şanzıman dişlilerini açıyoruz. O yüzden onun videosunu hemen geçelim. Çünkü içerisinde talaş vardı. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine kestim. Şanzımanın içerisinde yanlış yağ kullanıldığı için bir tahribat olduğunu söylemiştim. Bu da görmüş olduğunuz talaşlar arkadaşlar. Mıknatıstır bu. Şanzımanın yağ açma yerinde mıknatıs olduğu için buna biriken kısım bu. Hemen bunu bir sıyıralım bakalım neler çıkmış. Biriken talaş tozlarını görüyorsunuz. Demirdir bu arkadaşlar. Bilgisayardan ayar yapamadığımız için tekrar arkadaşlar buyur baba.
Şanzımanı indirmeden şanzımanın arkasını alıyoruz. Dişli grubunu bunların üzerinde alabiliyoruz. Komple şanzıman indirmeyin arkadaşlar. Benzinli de dizelde değil ama.
Yani boşu boşuna masraf etmesinler mi?
Komple şanzıman indirme ücreti bugün 1000 liradır. Aç kapa 1000 de öyle 2000'dir. Ama aç kapa komple sökmediğin için 1000 liraya 1500 liraya bu işi halledersin. Öbür türlü 2500-3500 arası.
O zaman bu onu da gösterelim. Ben bilgi videosu yapacaktım. O zaman video değişti arkadaşlar. Sökümünü de gösterelim. Ondan sonra işleme devam edelim. Aracın içerisindeki talaşlar mevcuttu biliyorsunuz. Onun videosu gelecek. Meslek olmaz.
Tamamen talaş tozu andırıyor yağımız.
İçerisindeki talaştan kaynaklı şüphelendik. Bilgisayar çünkü ikinci vitese atıp kalibrasyon yapamıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şanzımanı buradan söküyorum diye bu kapağı komple de sökmüyorsun. Ana gövdeye giden uzun vidaları alıyorsunuz. Bunları alıyorsunuz. Üstte var ve burayı komple alıyorsun kapakla birlikte.
Tamamdır.
Zaten söküm aşamalarını göstereceğim. İkinci kez bize iş çıkardı bu arada.
Evet.
Maalesef baba.
Vitesi tanıtamadık.
Bunlar easytronic olduğu için baş belası diye geçiyor ama doğru yaptırmanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Şunu söyleyeyim. Aracımızın baskı balata zamanı geliyor. Ancak içinde profesyonel olmayan kişiler tarafından araç kurcalandığında maalesef bu şekilde arızalar oluyor. Zaten robotun yağ içerisinden biliyorsun ki direksiyon yağı çıktı. Böyle maalesef arkadaşlar sorunlara yol açılabiliyor. İçerisi simsiyah baba. Dışarı çıkardık arkadaşlar. Gerekli tespitleri bir yapalım bakalım nerede. İkinci vitesin çarkında büyük ihtimalle dişlisinde problem var. Onu bir tespit edelim, daha sonra devam edeceğiz. Kalibrasyon yaparken aracın ikinci vitese geçmediğini söylemiştim. Şimdi buradan da görelim ikinci vitese neden geçmiyormuş.
Bak şu bir. Biri kaptı. Sen bu yana geç. Ben boşalacağım. Şimdi boşalıyorum. Boş.
Şu an boş.
İkiye bak sıkışıyor.
Anca geçti.
Geçti.
Vurdun geçti.
Ama orada insan eli olmadığından, çekiç levye olmadığından robot dokunmayla geçirecek bunu.
Robot itiyor mu? O yüzden demek ki ben de diyorum programlamada bir sıkıntı yok yani. Orijinal kullandığımız cihaz arkadaşlar.
Tutuyor.
Zorladığı için
1, 2,
bunu da göstermiş olduk, görüyorsunuz.
3. Bak elle gidiyor 3. 4, 3, 4. Boş. 3, boş. 4. 5 ve alt, 5 ve geri altta olduğu için ona müdahale edemiyorum burada.
Şuradaki talaşı görüyor musun? Ha?
Sanki bak burada bir bunu buraya kaynatmışsın gibi contaya bak dişliği görüyor musun?
Aynen aynen.
Bak talaş.
Oo bayağı var ya. Şimdi tekrar bir gösterelim baba. Birinci vites, ikinci viteste sorun var zaten. İkinci vitesi de detaylı gösterelim. 3, 4, 5 altta olduğu için gösteremiyoruz.
1. Boş. 2'yi alamıyorum bak. 2'yi alamıyorum.
Yok abi, elimde geçmiyor. Bak buna bak.
3 bir daha yap.
Sadece elimde bak. Vitese geçiyor. Boş alıyorum. 1'e geçiyor elimde.
1'e geçiyor.
Boş alıyorum. 2'yi alamıyorum elimle. Sıkışma var. Muhtemelen bir yerleri talaşlamış artık. Yemiş, torun etmiş.
Yontmuş zaten, şurada gördük. Yağda çıkan yağ da öyleydi.
Şöyle yağ aksın.
Arkadaşlar bu yüksek ihtimalle yanlış yağ konulduğu için böyle bir arıza verdi. Maalesef ikinci kez bize bir işçilik çıkardı. Tüm kontrollerini yaptık, aracı topladık. Topladıktan sonra aracımızın içerisine geçtim. Bilgisayar yardımıyla orijinal cihazı tek 2'yi bağladım. Ancak herhangi bir bana tepkime vermedi. Çünkü vites 1 saptanıyor diyor arkadaşlar. Vites 1'den sonra 2 saptanıyor diyemiyor. Yani 2'ye geçmiyor. Ya bir mekanik bir sorun olduğu belli. Sonra diyor ki süre aşımı var. Süre aşımı olduğu için cihaz hata veriyor. Dedim ki yani cihazda bir problem yok. Her zaman yaptığımız cihaz. Bundan kaynaklı vites 1'e geçiyor araç. Zaten burada elimizde de gösterdik. Teşhisini yaptık. Vites 2'den sonrasını saptayamadığı için ayarını da yapamadık. F'te kaldı arıza. O yüzden arkadaşlar dişlileri burada gösterdik. Elimizden geldiğince geçmeyenleri de gösterdik. Bunun boşalttığımız zaman gösterebilir miyim bilmiyorum. Ancak arızamızı gösterdik. Arızamız bundan kaynaklı. Aracımız genel arıza olarak 2'ye geçmiyordu. İkinci vitese geçmiyordu. 5-10 saniye sonra geçiyordu.
Robotun zorlamasıyla, yoksa robotun sargısı yanacak.
Maalesef.
Robotlarımızda o anda aşırı ısınma oluyor zorladığı için.
Peki baba orada bak mesela şu siyahlık normal mi? Şuradaki siyahlıklar.
Bunlar göstereyim ben sana.
Aynen.
Bunları yıkadığımda daha net göreceğiz. Bu yanlış yağ ve zamanında yağ değişmeyen arkadaşların hatası. Yağ değişmez diyen ustaların hatası bunlar.
Aynen doğru.
İçini görelim.
Şanzıman yağı değişmez diyen kişilerin hatası böyle oluyor. E tamam değişmez de yanlış yağ da koyulmaz ama baba. O da var yani.
Tabii ki.
Onu da söylemek lazım. Hani kötülemektir abi, ben kötülüyorum ya. Yani sen bunun baskı balatasını değiştirmişsin. Ondan önce herhangi bir problem yokmuş aracın. Sağlam araç bozuldu yani arkadaşlar. Maalesef bozuldu. Orada zorlama yapmasa gelecek robotu yakacak. Bu robotun yenisi veya çıkması kaç para baba?
Çıkmaz 2500'den başlıyor.
Yenisi?
Yenisi de bulman biraz zordur ama 5,5-6,5 arası vardır.
5-6 var rahat. Var aynen, baktığım zaman öyleydi. 2.500 lira bu desen baba.
Evet.
Bak 2.500 lira bu. Bunda problem olsa yaksa. Orada
Bunu yaktım mı şanzıman beynimiz de kısa devre yapacak. Onu da yakacak. Hepsi birbirine paralel.
peki 100 liralık yağ mı yaptı bunların hepsini?
Diyebiliriz.
100 liralık yani.
Niye 100 liralık yağ diyelim? Şimdi bu yağımız konan 80-90 numaradan çok çok ince bir yağ. Bu 15 numara tarzında bir yağ.
Video içerisinde göstereceğim. Şimdi tabii ki bahsedeceğiz baba, bahsetmezsek olmaz.
Tamamen talaş tozu andırıyor yağımız.
Hem yanlış hem de talaş tozu var.
Tabii.
Bu
75-80 numara diş.
orijinal olması gereken yağ Petek ATF DX12'dir.
Burada dişilerin aralıkları dar alan olduğu için bak bu oynarken sarıyı oynatamıyoruz. Görüyor musun?
Evet.
Alttaki sarıyı. Kalın yağının buraya girmesi zor. Ama ince yağ burada gezmesi daha kolay.
Sorunumuzu gösterdik. Çözümünü gösterdik. Problemleri söyledik. Olması gereken yağ budur dedik.
Evet.
Çıkan yağ 75 numara normal manuel şanzımanlara konulan yağ dedik. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Şanzımansal bir problemimiz vardı. Maalesef yanlış tespitler sonucu aracımızın şanzımanında problemler oluşmuş. Bu aracın söküm takım videolarını uzun bir şekilde izleyebileceksiniz. Şimdilik bu kadar. Maalesef üzücü bir durumda arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Videomuz burada bitiyor. Teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.